Alo.
Burada çok ses var, bir dakika.
Ben çıkıyorum birazdan, evde misin?
Evet, çıkmak için senden haber bekledim. Nerede buluşalım?
Bugün görüşemeyeceğiz, ablama gitmem lazım.
Öyle mi?
Evet, iyi değilmiş. Gidip bir baksam iyi olacak. Ararım ben seni.
Benden kaçıyorsun değil mi? Kaçıyorsun.
Ya ablam iyi değilmiş. Bana ihtiyacı var.
Benim de sana ihtiyacım var. Seni görmem lazım. Konuşmamız lazım.
Ararım dedim sonra.
Benden gittikçe uzaklaşıyorsun değil mi? Bunu hissediyorum. Bitirmeye çalışıyorsun.
Ne alakası var Leman? Yapma böyle.
Ben aptal değilim.
Leman lütfen beni bunaltma. Şimdi konuşamıyorum burada, sonra arayacağım seni, tamam mı canım? Hadi hoşça kal, görüşürüz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kusura bakma, ablam yatıyor. Tamam Yadigar Hanım. Keşke gelmeden önce haber verseydin. Hala toparlanamadı, olayların etkisinde.
Ben de çok kötüyüm.
Dinlenmesi lazım, toparlanacaktır. Neyse çıkalım. Evet Yadigar Hanım. Sen beni kontrol mü ediyorsun?
Evet, sürekli bahane uyduruyorsun benimle buluşmamak için.
Senden hiç beklemediğim şeyler yapıyorsun.
O zaman sen de bana biraz vakit ayır. Benim de sana ihtiyacım var. Ben de kötü durumdayım. Ben çok yalnızım Münir.
Bak halletmem gereken bir sürü mesele var. Bir de sen bana problem olma Leman. Bir de sen beni yorma, çok rica ederim.
Haysiyetsiz. Bir de bana utanmadan hesap soruyor. Sen o kıza layık mısın bir kere? Olayların üstünü örttükçe bu adam kendini şaşırdı. Elini öpecekmişim. Ulan sen benim elimi öp asıl hayvan herif. Senin için yaptıklarımdan sonra hayatım boyunca müteşekkir olman lazım bana.
Tamam Münir.
Kim bilir kıza neler dedi enişte. Bundan sonra ne yapacağı belli değil bu geri zekalının.
Meltem. Alo canım.
Bak bu da o takımın galiba.
Ha, ver onu da koyalım.
Selim, akşam babanlara söyledin mi?
Unuttum.
Aşk olsun. Hadi söyle hemen.
Unutmuş değil mi?
Baba, Meltem yemek yapıyor, akşam bizdeyiz. Sen de dayı.
Geliriz.
Tamam dediler.
Hah, harika.
Sen babanla konuştun mu?
Sabah gelmiş. Annem de akşam üzeri direkt buraya gelecek.
Tamam.
Biz bize miyiz?
Meltem, şey söyleme istersen ya yengeme.
Neden?
Bunlar da yıkansın öyle koyalım, olur mu?
Söyledin değil mi?
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Sağ olsunlar Perihan anneyle Hilmiye yenge de bana paketleri açmamda yardımcı oluyorlar. Akşam ailecek olacağız yani. Erdoğan da gelecek.
Erdoğan da hem de.
Ben gelmiyorum.
Ya saçmalama canım, olur mu öyle şey?
Ya, tamam. Geliyoruz da dayımın bir işi var herhalde.
Geliyor, geliyor.
Neyse haberleşiriz akşam ya.
Niye söylemese miydim?
Yok yok, biz bize miyiz diye sordular. Tamam, mesele yok.
İyi, geç kalmayın.
Tamam.
Selam söyle.
Hadi bay bay.
Gaye'yi sor. Gaye aramış mı?
Meltem, Gaye ile konuştun mu bugün?
Aradım çağırmak için ama yarın Milano'ya dönüyormuş. O yüzden dışarıda alışveriş yapıyordu. Gelemeyecek.
Tamam canım, hadi görüşürüz.
Ne dedi?
Gelmiyor. Yarın Milano'ya dönüyormuş.
Kız kaçıyor ya.
Ya canım, Meltem'e bir şey anlatmamış belli ki.
Ya Erdoğan'ı niye çağırıyor?
Ne bilsin, ilk yemeğimizi veriyoruz. Ailece olalım diye konuşmuştuk öyle.
Turaner Beylerin yanında bir tatsızlık olur şimdi, ben gelmeyeyim.
Ya canım o çekilsin senden, ya o gelmesin. Ve ayrıca gelirse de onların yanında bir durum belli edecek kadar aptal değil.
Ki gelmez zaten.
Bence hiç kaçırmaz. Herkesten önce o düşer. Görün bakın.
İnanmıyorum Taner. Kızımızın ne marifetleri varmış da haberimiz yokmuş.
Aşk olsun anneciğim.
Mahcup etme şimdi kızı. Maharetlerini göstermesine ne zaman izin verdin ki?
Bütün bunları gerçekten hiç yardım almadan mı yaptın?
Evet, hepsini kendi ellerimle yaptım. Hem de büyük bir zevkle.
Ben söylüyorum, Selim çok şanslı vallahi.
Darısı başına Münir abi.
Aa, gerçekten çok güzelmiş. Ama ne gerek vardı? Siz zaten almıştınız hediyenizi.
Meltem görünce çok sever diye düşündüm.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten harika.
Rica ederiz.
Buraya da çok yakıştı.
Bence de. Yeri tam orası.
<clears throat> Meltemciğim, Gaye gelmeyecek mi?
Aradım ama maalesef yarın yola çıkacağı için hazırlanması gerekiyormuş.
Vural kararını değiştirdi herhalde.
Ay inşallah.
Sen otur, ben bakarım.
Adaylığınızı bizim oralardan koyacak olursanız liste başı olmanız kesin.
Aman Allah aşkına, aklına girmeyin.
Abla niye öyle söylüyorsun ya?
Bir aileye bir siyasetçi yeter demek istiyor.
Aynen.
Ama yani yine de teklif edilmesi bile güzel. Tabii bu tarafta işim çok yoğun olduğu için benim bunu kabul etmem çok zor.
Bakın kim geldi.
Ah Gaye.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Lütfen kimse rahatsız olmasın.
Çok sevindik Gayecim, geç otur.
Lütfen oturmayacağım ben. Çok kalmayacağım zaten.
Olur mu canım? Gel.
Gitmeden sizleri de bir göreyim dedim. Daha hazırlanmadım. Çok işim var gerçekten. Biraz oturup döneceğim.
Yemeklerimden yemeden seni bir yere bırakmam. Hadi otur, ben hemen sana bir servis getireyim.
Hani biraz daha kalacağını söylüyordun buralarda. Nereden çıktı böyle birdenbire gitmek?
Ne bileyim enişte, sıkıldım.
Belki bir hafta sonu Milano'ya gelirim ben de.
Yapma bunu sakın. Benim için gelme.
Ama seni görmeden yapamayacağımı hissediyorum.
Söyledim. Seninle görüşmek istemiyorum artık.
Bak kendimi ifade edemedim ben sana. Yani hiç fırsat vermedin. Sen beni tanımıyorsun bile.
Bir kaybım yok.
Gaye, bak böyle gitmeni istemiyorum gerçekten. Senden çok etkilendim. Ne olursun bana bir şans tanı. Hiç olmazsa küçücük bir umut ver ha.
Hoşça kal.
Aramama izin ver hiç olmazsa.
Kırıcı olmak istemiyorum. Lütfen ısrar etme.
Vay vay vay. Münir Telci de bir kalp taşıyormuş meğer. Dahası o kalbi kırılabiliyormuş.
Sen niye çıktın dışarı? Herkes öğrensin mi istiyorsun?
Genç sevgilin seni terk ettiğine göre artık dikkatini bana verirsin ha. Döner bakarsın beni ne hale getirdiğine.
Saçmalama.
Beni böyle başından atamazsın.
Genç kızların peşinde gülünç duruma düştüğünün farkında değil misin? Aşk mı dileniyorsun Münir? Yoksa çapkınlık uğruna gururunu mu çiğniyorsun?
Sen içmişsin, sarhoşsun, darmadağın olmuşsun. Bir toparla kendini, kendine gel.
Bana yaptığının hesabını vereceksin.
Ben sana hiçbir şey yapmadım. Adamı çıldırtma. Bir heyecan paylaştık, bitti gitti. Şimdi rahat bırak beni.
Sen benimle alay ettin. Kullandın beni. Duygularımı incittin.
Bırak bu beylik lafları Leman. Çok sıkıcı oluyorsun.
Sıkıldın benden değil mi? Sıkıldın. Ben senin için evliliğimi tehlikeye attım. Onurumu ayaklar altına aldım.
Ben seni hiçbir şeye zorlamadım, tamam mı? Rahat bırak beni, düş yakamdan artık.
Aşağılık adi herif!
Kahve içer misiniz?
Ha ya. Ne oluyor lan? Vural. Oturun, oturun siz.
Geberteceğim! Geberteceğim! Yardım edin! Yardım edin! Bırak! Yardım edin! Bırak! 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 Öldüreceğim! Bırak! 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 Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum! Gel! Ne yapıyorsun lan sen? Bırak! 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 Buraya gel! Bırak! Ağlama! Kes sesini!
Aşağılıklar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.